Merhabalar, ben Elifnur Şener. Öğretim teknolojileri dersim için bugün sunum hazırlayacağız. Sunumumu hazırlarken hangi Web iki sıfır aracını kullandım? Bundan bahsetmek istiyorum biraz. Kullanmış olduğum Web iki sıfır aracının adı Canva. Bu siteye girmek için Google'a Canva yazıyoruz. Karşımıza çıkan ilk seçeneğe tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi karşımıza böyle bir sayfa açılıyor. Eğer kaydımız yoksa ücretsiz kaydolun kısmına tıklıyoruz ve böyle bir seçenekler çıkıyor. Google ile devam et, Facebook ile devam et, e-posta ile devam et şeklinde seçenekler çıkıyor ve bunlardan birine tıklayarak da kolay bir şekilde kaydolabiliyoruz. Ben Google ile devam et kısmına tıklayacağım. Karşıma böyle bir e-mail adresim çıkıyor. Buna tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde kaydolduk. Canva'da birçok seçenek var. Doküman hazırlayabiliriz, beyaz tahtalarda zihin haritaları oluşturabiliriz, sunumlar hazırlayabiliriz, sosyal medyada birçok şablon hazırlayabiliriz, videolar, web siteleri, birçok şey oluşturabiliriz. Ben dersim için sunum hazırlayacağım. Sunum seçeneğine tıklıyorum. Daha sonra şablonlardan eğitim kısmını seçiyorum. Burada eğitim sunumları diye bir seçenek çıkıyor ve ona tıklıyorum. Dilersek buradan boş bir eğitim sunumu oluşturabiliyoruz kendi zevkimize göre ya da zamandan tasarruf açısından hazır şablonlardan bir tanesini seçip kendimize özelleştirebiliyoruz. Ben zamandan tasarruf olması açısından hazır seçeceğim. Onu seçiyorum. Hemen altında da diğer sayfaların görünümü çıkıyor. Buradan görebiliyoruz tasarımını. Bu şablonu özelleştirin kısmına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir tasarım çıkıyor. İlk olarak burada bir fotoğraf var. Bu benim sunumuma uymuyor. O yüzden bu fotoğrafı değiştirmek istiyorum. Buradan silebilirim. Çöp kutusu seçeneğine tıklayarak siliyorum. Sunumuma fotoğraf eklemek için bileşenler kısmına geliyorum. Buradan sunumumla ilgili, edebiyatla ilgili bir şey hazırlayacağım için hemen buradan şu görüntüyü seçiyorum.
Bunu ekranın tamamına koymak istiyorum. Kenarlarından tutup bu şekilde büyütebiliyoruz. Bu şekilde yazıların çok net görünmeyeceğini düşündüğüm için fotoğrafın üstüne tıklıyorum ve buradan görünümünü de ayarlayabiliyoruz bu arada. Fotoğrafa tıklıyorum ve biraz silik olmasını istiyorum. Şeffaflıktan bunu ayarlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi böyle fotoğrafı kaybedebiliyoruz veya çok net belirginleştirebiliyoruz. Bana bu şekilde yeterli oluyor. Şimdi bunu silmek istiyorum. Buna tıklıyorum. Bunu da silmek istiyorum. Buna tıklıyorum. Ben Tanzimat Edebiyatı birinci dönem sanatçıları ve eserleri konusunu belirledim. Gördüğünüz gibi yazı sayfanın altına kadar uzadı. Bunu bu şekilde küçültebiliriz. Daha sonra yazımızın tamamını seçip buradan yazımızın şeklini ayarlayabiliyoruz. Burada birçok yazı seçeneği var. Burada yazımızın tipini değiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi yazımızın şeklini değiştiriyoruz. Ben bunlardan bunu seçeceğim. Gördüğünüz gibi yazı çok düzensiz duruyor. Bu yüzden de köşeye hizalayacağım. Buradan dilediğiniz gibi hizalayabiliyorsunuz. Ben bu şekli seçeceğim. Yazımızın boyutunu ayarlamamız için de burada gördüğünüz seçenekten ya küçültebiliyorsunuz eksiye tıklayarak ya da artıya tıklayarak yazının boyutunu büyütebiliyorsunuz. A yazan kısma geldiğimizde yazımızın rengini değiştirebiliyoruz. Bu benim arka planımla aynı renk olduğu için yazı hiçbir şekilde görünmüyor tabii ki. Tekrar geliyorum. Beyaz rengi seçiyorum. Böylece yazı daha çok görünür oluyor. Üstüne tıkladığımızda bunu istediğimiz yere sürükleyebiliyoruz. Bu şekilde.
Tekrar yazının üstüne gelerek B yazan kısma tıkladığımızda istersek kalın ve tekrar tıkladığımızda inceltebiliyoruz. İstersek eğik yapabiliyoruz. Altına çizgi koymak istersek bu kısma tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi altında çizgiler oluşuyor. Ben tabii ki böyle istemiyorum ve altındaki çizgileri kaldırıyorum. Tekrar tasarım kısmına geliyoruz ve hazır seçtiğimiz şablonun ikinci kısmında bulunan tasarımı tıklıyoruz. Yeni sayfa olarak ekleye tıklıyoruz ve hazır sayfa çıkıyor karşımıza. Bu kenardaki fotoğrafı dilersek küçültebiliyoruz. Ya da sağa döndürebiliyoruz, sola döndürebiliyoruz, dilediğimiz şekilde bırakabiliyoruz. Ben tekrar buradaki fotoğrafı kaldıracağım. Bileşenler kısmına tekrar geliyorum. Edebiyatla ilgili bir şey aradığım için buraya edebiyat yazıyorum. Karşıma böyle fotoğraflar çıkıyor. Görseller kısmına tıklıyorum. Birçok seçenek çıkıyor karşıma. Bunlardan bir tanesini seçeceğim. Bunu seçiyorum. Bunu kenarlardan tutup büyütebiliyorum. Bu şekilde bırakabiliyorum. Bunu silmek için üstüne tıklıyorum. Bunu da siliyorum aynı şekilde. Bunu da siliyorum. Bir başlık ekleyeceksek buna tıklıyoruz. Daha sonra ben daha önceden hazırlamıştım. Burada Ziya Paşa mesela başlık ekliyorum. Buraya Ziya Paşa yazıyorum.
Yazımızın dediğim gibi buradan tipini ayarlayabiliyoruz. Daha sonra buraya gelip büyütüp veya küçültebiliyoruz. Aynı şekilde yazımızın rengini buradan ayarlayabiliyoruz. Ben kalın yapacağım bunu. Daha sonra buraya sürüklüyorum. Buralardan küçültebiliyorum. Daha sonra bir metin ekleyeceksem metin kutusu ekle kısmına tıklıyorum. Bunu siliyorum. Daha önce hazırladığım sunumumdan kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi daha ekranın altına kadar uzadı. Bu yazının boyutunu küçültüyorum. Yazımı bu şekilde ekrana hizalıyorum. Bu şekilde oluyor. Ama ben bunu yana hizalı bir şekilde olmasını istiyorum. O yüzden hizalamaya tıklıyorum. Ve bu şekilde oluyor sayfa düzeni. Buradan dilersek sayfa üzerinde çizimler yapabiliyoruz. Görüldüğü gibi buradan da silebiliyoruz. İstediğimizde istediğimiz rengi buradan seçebiliyoruz. İstediğimiz boyuttaki kalemle sayfa üzerinde dilediğimiz çizimi yapabiliyoruz. Silgiyle de siliyoruz ama benim böyle bir şeye ihtiyacım yok. Tekrar tasarıma geliyorum. Hazır olan tasarımlardan üçüncü sayfasını seçebiliyorum. Yeni sayfa olarak ekle diyorum ve üçüncü sayfamız açılıyor karşımıza. Sunumla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Şimdi gelelim kaydetmeye. Kaydetmek için paylaş kısmına tıklıyoruz ve karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Dilersek bağlantımızı kopyalayabiliyoruz. Ama ben indirmek istiyorum.
indireceğim. O yüzden indirin yazan kısma tıklıyorum. Bir tane premium görsel seçmişim. Bunun için de Pro üyeliğimin olması gerekiyor. Ben ücretsiz olarak indirmek istiyorum. Bu kenardaki seçeneğe tıklıyorum ve ücretsiz filigranlı taslak indir kısmına tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde inmiş oluyor. Canva kullanış açısından oldukça pratik. Canva'nın kullanımı hiçbir ücret gerektirmez. Fakat Canva'nın daha gelişmiş özelliklerinden yararlanmak istersek ücretli bir versiyonu da bulunmaktadır. Canva'yı kullanmak için deneyim gerektirmez. Birden çok şablon ve yazı tipi bulunur bu uygulamada. Kullanıcı dostu bir arayüze de sahiptir. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.